Ah! Ne çok öğrendik vazgeçmeyi. Bir suskunluk yetti bazen, bir bakış. Küsmek ne kolaydı. Yanlışı görmektense yüzümüzü çevirdik. Unuttuk konuşmayı belki de. Sen gündüzdün. Kalabalığın içinde solmuş bir sokak lambası gibi. Bense hep geceye saklandım. Söyle şimdi, niye kuşandın yalnızlığı? Neden gömdün kendini o içinden çıkılmaz sessizliğe? Bak, gitmek lazım bazen. İçimizde tortu gibi çöken dertleri birer birer dökerek yollara, unutmayı değil de azalmayı öğrenerek. Biliyor musun? Çok sonraları anladım. Yolculuklar varmak için değilmiş, gitmekmiş esas olan. Sırtımızda yılların kamburuyla, sancı gibi akıta akıta geçmişi, toplaya toplaya, kırık dökük umutların düşlerinden.